Aklına şu gelmiyor mu? Siz bir gecede, iki günde 130 tane insanı alnına bakarak mı tanıdınız ve onların yerlerini değiştirdiniz? Yerlerini değiştirmenizin gerekçesini halkınızla hiç paylaşmadınız. İnsanınızla bunu hiç paylaşmadınız. Bu insanlar suçludur veya bu insanlar çete üyeleridir. Bizim size iddia ettiğimiz çetenin üyeleri işte bu emniyet mensuplarıdır demediniz. Kaldı ki zaten çete üyeleri ise yeri değiştirilmez, hukuka verilir. Haklarında soruşturmalar açılır. Bununla ilgili iddianameler hazırlanır. Siz bu insanları aldınız, yerlerinden ettiniz. Soru şu, bunları nereden tanıdınız? Yoksa siz bunları fişlediniz. Zaten bunları biliyordunuz. Neye göre? Bunlar sempatizandı. Hizmetin yaptığı Türkçe olimpiyatlarına gittiler. Çocuklarını hizmetin okullarına verdiler. Bunların zaten hizmetle ilgili sempatilerinin olduğunu etraf ve çevrede biliyordu gibi bir takım fişler, kodlar veya notlarla, bir takım istihbari değerlendirmelerle siz bu insanları zaten biliyordunuz da bunun üzerine bu meseleyi bir operasyon vesilesi mi yaptınız? Bunu kamuoyu haliyle soracaktır. Peki buna cevabınız ne olacaktır? Bir diğer yönü itibarıyla bunları götürdünüz, yerine aynı gün, aynı gece direkt insanlar atadınız. Ha bunların demek ki sizin güvendiğiniz veya sizin endişe etmeyeceğiniz şekilde iş yaptıklarına itimat edeceğiniz insanlar mı? Peki bir şey soruyorum. Bürokrasiyi, emniyeti ve yargıyı iş ve icraatlarında hüdutlayan ve sınırlayan hukuktur. Kanunlarımızdır, mevzuatlarımızdır. İktidarlara göre insanlar olmadığı gibi atmosfer, ideoloji ve düşünceye göre de bürokrasi, yargı ve emniyet olamaz. Bugün onların iddia ettiği meseleye gelince gerçekten emniyet ve yargıda ülkenin hukukuna riayet etmeyen, milletin menfaatini esas almayan, şahsi hesap ve şahsi planlar peşinde koşan kim varsa bugün milyonlarca hizmete gönül veren insanların aynı şeyi düşündüğüne inanarak söylüyorum. Bir gün bile bu insanların o yapılarda barındırılmaması gerekir. Bir gün bile barındırılmaması gerekir. Ama siz Ergenekon ve Balyoz operasyonlarında polisimiz destan kesti diyeceksiniz. Yargımız tarihi bir fonksiyon icra etti diyeceksiniz. Ve balyoz arkasından yolsuzluk davaları başladığında kalkıp arkasından operasyonlar yapacak, çete diyecek, in diyecek, paralel yapı diyecek ve sonra o polisler üzerinden bir başka sivil kuruluşa, bir başka sivil kuruluşla bağlantı kurarak onları itibarsızlaştıracak ve dolayısıyla da yolsuzlukların önünü almaya gayret sarf edecek intibaı veren hamleler yapılacak.